Ya niye haber gelmedi hala?
Asker engellemiş olabilir Velid.
Kapalı. Nerede bu çocuk?
Bir de diğer köydeki çocuğu ara istersen.
Ne oldu komutan? Hani buluyordunuz katilleri?
Bulacağız ama içimizden biri ya da birkaçının onlara yardım ettiğini düşünüyorum.
Ne demek bu komutan?
Biz mi yaptık yani?
Evet, ver o telefonu. O telefonu ver. Ver, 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 ver.
Alo. Neredesin oğlum sen? Hala çıkmadınız mı köyden he? Alo. Alo. Kapattı. Ne oluyor bunlara ya? Tabii ya. Eskere öttü bunlar yerimizi vallahi. Geri zekalılar.
Komutanım, hedef güneybatı yönünde.
Başka bir şey görüyor musun aslanım?
Komutanım sanırım hala içerideler. Kapının önünde araçlar var.
Anlaşıldı, gözünü ayırma. Kılıç. Sessizce sızıyoruz. Unutmayın, Velid'i canlı alacağız. Markus denen şerefsizin yerini öğrenmemiz için önemli.
Ya babalar, baba erenler. Ben bu canlı alma işine uyuz oluyorum ya. Ya bunları buldun mu? Bineceksin tepesine, basacaksın kafasına. Vereceksin şarjörü sonuna kadar. Şöyle ağız tadıyla çatışamıyoruz ya.
Vay vay vay. Haydar Yüzbaşı yine formunda ha. Yine döktürüyor maşallah.
Babuş doğru söylüyorsun ama bunu canlı alıp ne yapacağız? Gebertelim gitsin de dünya bir pislikten kurtulmuş olur.
Şerefsiz.
Maşallah maşallah, çene berber makası gibi. Benim fantastik ikilinin yine çenesi düştü.
Acaba neden Yörük? Kime benzediler acaba? Kim? Üzüm üzüme baka baka kararıyor tabii. E tabii.
Kalbimi kırıyorsun bozok.
Yapma ya.
Ben kendi halinde ketum. Konuşmayı pek sevmeyen bir insanım.
Değil mi?
Vallahi.
Kılıç. Hepinizin çenesi çok açıldı ha. Dönüşte hepinize eğitim kitleyeceğim, haberiniz olsun. Şimdi zahmet olmazsa buyurun lütfen.
Emredersiniz komutanım.
Hadi oğlum hadi, hadi. Buyurun Ketum Bey. Demir İlhan. İlyas. Fırla aslanım.
Telefonun niye kapalı Merkus Efendi? 40 yılın başı bir işe yarayacaksın. Ha oğlum hadi toplanın lan toplan. TC geliyor TC, hazırlanın haydi. Söndürün şu ateşi de. Çabuk çıkalım şuradan haydi. Haydi arabalara.
Etrafınız sarıldı. Silahlarınızı bırakıp teslim olun.
Ateş!
Siz bilirsiniz. Kılıç, ateş serbest.
Ateş edin oğlum ateş hadi. Çıkalım şuradan haydi.
Babalar bunlar kendi kaşındı. Canlı kalmak istemiyorlar.
Acaba nereye sıkıyorsun acaba sen nereye sıkıyorsun?
Oğlum sıksana lan sık. Ateş edin size. Hepsi ölüyor tek tek. Oğlum sıksana. Sıkın haydi ateş oğlum ateş çıkalım lan şuradan haydi.
Aferin gözü. Aferin vallahi.
Sağ olun komutanım.
Öldü. Çabuk oğlum çabuk. Lan hadi ne bekliyorsunuz lan hadi. Çıkın dışarı hadi. Çık dememle öldük. Ya.
Temiz atış teğmenim.
Siz de fena sayılmazsınız komutanım.
Fena sayılmaz mı? Sağ ol ya.
Gel buraya. Gel buraya gel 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 gel. Önümden ayrılma. Önümden ayrılma. Önümden. Sık şimdi. Önümden yürü önümden. Önümden yürü. Sık. Sık. Sık.
Ne oldu Velid? Adamlarını bulamıyor musun? Çık dışarı teslim ol. Bu son şansın.
Ya da teslim olma lan! Olmadı kafanı kopartayım!
Haydar Yüzbaşı.
Vallahi bunların şakası yok Velet.
Bana bak, o depoya attığım bir bombayla başına yıkarım orayı senin. Havaya uçarsın. Çık dışarı teslim ol. İyi. İlyas, yapıştır koçum.
Emredersiniz komutanım. Hadi oğlum.
Demir, sen de.
<laughs> Bunların şakası yok vallahi. Velet. Kuyruğu tutturdum Velet. Önde gelen tutar gayrı. Tamam tamam. Asker ateş etme tamam. Teslim oluyorum tamam.
Tövbe yarabbim ya.
Kılıç, dikkatli olun. Gidip alalım şu iti, hadi. Beyler depoyu kontrol edin.
Velet. Velet kuyruk gitti Velet.
Kaçamadın mı? Eyvah.
Teslim oldum. Bana vuramazsınız.
O kural senin gibi satılık şerefsiz köpekler için geçerlidir. Kalk lan! Kalk, kalk, kalk! Evet. Şimdi Markus nerede?
Bilmiyorum.
Eyvah. Bak oğlum. Doğru cevabı verene kadar dayağımı yemeye devam edeceksin. Markus nerede?
Ya ne bileyim. Bekçisi miyim adamın? Bilmiyorum.
Aa, yanlış cevap.
Yörük.
Babalar.
Yörük yeter. Önce Kopuz Baba'nın bahsettiği mevzuyu halledelim. Ondan sonra zaten arkadaş senindir.
Son bir tane.
İyi hadi bir tane daha yapıştır. Beyler alın şunu paketleyin.
Emredersiniz. Emredersiniz komutanım. Sen de Candaş.
Hadi toparlanın gidiyoruz.
Ne zamandır dövmek istiyordum ben bunu, iyi oldu ya. Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.